Defa verdim ya.
Yok yok fazla çekmedim.
Kulübe şu benim telefonunu getir.
Ben...
Ha, buradan götürüyorduk da orada Bekir, Korukluğa gidiyorduk, Bekir Ahmet'in eline verdik.
Dana kaçtı getiriyordum ben.
Ha.
Dana kaçtı o yüzden ona verdik orada.
Ha, Bekir Ahmet'in eline verdik ya çok.
Oradan mı telefon?
Ha ha.
He he Ahmet amca dedi.
Tamam oradan alayım iyisi.
Bir şey değil mi dedi.
E yok.
Çocuklara bir şey de orada bir şey de.
Yeğenlere ve çocuklara bir şey değil mi?
Kime?
Çocuklara selam ederim de gözlerinden öperim de.
Ha, şöyle bir şey mi diye?
Ha ha tamam.
<laughs> Oldu ne diyeyim ki onlar çok çok selam söyle.
Söyle değil mi? Söyleyelim de duyuyorlar onlar sesi.
Söyle, söylerim.
Hasan amca nerede?
Hasan amca da şeyde içeride oturuyorlar.
Kim var?
Şey var. Mevlüt var. Yedi numara.
Gelin bakayım gelin, tıpam küçücük. Ahmet sen de gel Ahmet.
Ben sabahleyin çektim.
Geç geç Ahmet abi. Ya geç geç. Hep birlikte çekin geç.
Ha buraya gel Hasan ağa, buraya.
Yo yo öyle geçin. Normal durun. Öyle öyle durmayın.
Normal normal sen normal.
Hareket edin. Ha şöyle geçin.
Hareket et.
Aşağı diyor.
Konuşun kendi aranızda işte.
Ha, ha böyle konuşuyor.
Ha.
Sağdan mesela Hasan abi sen kendini tanıt. Biraz sesli konuş. Kimsin söyle.
Hasan ağa, konuş konuş.
He. Ne konuşacağım ya ben?
Konuş, o da çekiyor işte.
<laughs> Sen konuş sen. <laughs>
Dur dur.
Hasan amca tanıt bakayım kendini. Kimsin? İsmin ne? Kimlerdensin?
Ben konuşmayayım boş.
Yok yok, kimlerdensin onu söyle, konuş diyor yani.
Ya bırak bırak şey yok bak.
Ben de bana çektim ya.
Hadi çek.
Konuştun mu Ahmet ağa?
Sen de söyle Mevlüt amca.
Ben Kutlucalıyım. Hala Mevlüt'üm ben. Ha.
Sen söyle dedi.
Ben Mehmet Kodak,
Ahmet sen de dirensene Ahmet.
Kimlerden?
Yunus'e, Murat'a, Yunus'e çok selam ederim. Zeynep'e, Mehmet'e,
Hepsine yani.
hepsine selam ederim. Çocukların hepsine.
Kızlarıma da de, kızlarıma da.
Değil mi işte çocukların hepsine dedim mi tamam.